Suriye'de Esad rejiminin işkence merkezi olan hapishanelerden kurtarılan mahkumlar tedavi ediliyor. Esad rejimi tarafından sıkı şekilde korunan cezaevlerinden, insan mezbahası olarak adlandırılan Sednaya hapishanesinde, Suriye halkının maruz kaldığı işkence ve baskılar ortaya çıkmaya devam ediyor. Çok sayıda Suriyelinin acı hikayesinin gözler önüne serildiği Sednaya hapishanesi, yoğun işkence, kötü muamele, aşırı kalabalık şartlarıyla biliniyor. Muhalif grupların ülkeyi Esad rejiminden kurtarmasının ardından serbest bırakılan mahkumların bir kısmının tedavisi hastanede sürüyor. Acı ve gözyaşının izlerini barındıran görüntüler, sözün bittiği yer cümlesini akıllara getiriyor.
برد قارس، لا بتعرف الدفا، لا بتعرف الأكل، لا بتعرف الشرب.